Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
İnanıyor musun şans oyunlarına hanımefendi?
O yok, güvenmiyorum.
Neden efendim?
Çünkü her şeyde hile var.
Yapmayın ya.
Öyle, evet. Evet.
Nasıl hallolur peki?
Vallahi onu bilemeyeceğim artık. Onlar yönetenler yapsın onu bilsin.
Değil mi?
Evet, aynen.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Aynen.
Neden inanmıyorsunuz?
Ve almıyorum da.
Bilet alıyor musunuz Milli Piyango bileti falan?
Güvenilir değil. Almıyorum.
Sayısal, süper.
Ondan çıkan parayı da çok yani geçerli bulmuyorum. Hoşuma gitmiyor yani.
Neden inanmıyorsunuz peki?
Hı?
Neden inanmıyorsunuz? Bir hile mi var diye düşünüyorsunuz?
Belki de olabilir. Bir de o tür şeylere girmemek için, fazla düşünmemek için almamayı tercih ediyorum.
He. Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Değilim.
Abi şu televizyonun sesi kısar mısın ya? İnanıp güveniyor musun?
Vallahi inanmıyorum.
Neden?
Çünkü kaç kere çektiysem çıkmadı.
Kaç zamandır, ne kadar zamandır bilet alıyorsun?
Hep yılbaşında 5 yaşından beri alıyorum, işte çıkmıyor.
Hiçbir şey mi çıkmıyor?
Çıkmadı.
Peki çıkacağına inanıyor musun?
Yalan. İnsanları kandırıyorlar.
Hadi ya.
Para parayı çekiyor.
Diyorsun.
Herkesi bolca mezeye bekleriz Hatay Şube.
Nasılsınız?
Tamam.
Durman lazım.
Söyle abi.
Heh. Şans oyunlarına inanıp güveniyor musun abi?
Nere abi?
Şans oyunlarına. Milli Piyango, sayısal, süper loto.
Tabii tabii inanırım kesinlikle. Şans olan kazanır.
Ben konuşacağım. Şans oyunlarından illallah dedim. Oğlum hayatımızı mahvetti.
Yapmayın.
Ha, bunu kaldırsın devlete söylüyorum. Bunu ortadan kaldırsın bu telefonlarla oyunları.
Ha onlar kumar kumar.
Kumar işte onları kaldırsınlar.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Ne haber abisi?
İyi abi, sen de abi. İyi senden abi.
Şans oyunlarına inanıp güveniyor musun abisi?
Vallahi abi güveniyorum ya.
Neyine güveniyorsun abi? Ne kadar para kazandın abi?
Her şeyine güveniyorum. Vallahi 50 TL yatırdım. 100 lira aldım abi.
50 kere kaç para yatırdın?
Bir kere yatırdım.
Ya bir kere.
Ama internetten yatırdım.
Ha. Bir de internet kumarcılığı var değil mi abi?
Buna yatırdım. Abi onlar çok tehlikeli ya. Giriyorsun evin gidiyor. Araban gidiyor.
Hadi ya.
Çok sakat abi onlar.
Abi intihar edenler var. Yuvası dağılanlar var değil mi?
Dolu vallahi abi.
Çok fena.
Çok fena.
Merhaba.
Egenet TV mi abi?
Egenet TV. Sağ ol. Sosyal medyayı ne kadar kullanıyorsun?
Günümün yarısı diyebiliriz.
Hadi ya. Kumar oynuyor musun?
Aa, hayır.
Oynayanlara ne tavsiye edersin?
Oynamamalarını.
Başka?
Fazla dolandırılıyorlar açıkçası. Nasıl söyleyebilirim? Hem yasa dışı.
İnanmak doğru mu?
Ya inanmak saçmalık bence bana göre.
Eyvallah.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde.
Sağ ol. Arkadaşlarından oynayanlar var mı?
Yok, ben öyle kişilerle arkadaşlık kurmuyorum.
Süpersin. Sağ ol. Teşekkür ederim. İyi seneler.
İyi günler.
Abi sosyal medyayı ne kadar kullanıyorsun?
Çok. Yani her genç kadar.
Sosyal medya bir kumar platformu var değil mi? Kumar platformları var daha doğrusu. Bilgin var mı bu konuyla ilgili?
Ya o biraz da kullanıcıya göre değişiyor. Örnek veriyorum, siz şimdi kumar oynuyorsanız karşınıza onlar çıkıyor.
Öyle mi?
Ya oyun oynuyorsanız oyun çıkıyor.
Hemen o alanla ilgili.
Yani neye ilgiliyseniz ona göre size bir reklam çıkıyor. Hani o farklı bir şey.
Eyvallah.
O şekil.
Var mı senin öyle bir alışkanlığın?
Yok, ben oynamıyorum. Ama arkadaşlarım oynuyor.
Nasıl durumları? Kazanıyorlar mı peki?
Ya kazanan var, kaybeden var, ev alan var. Ama batıran var.
Ya.
Yani çok karışık abi.
Ne tavsiye edersin hocam?
Hiç bulaşmamak. En güzeli. En güzeli.
Hiç başlamamak.
Hiç başlamamak abi. Çünkü bir kere girdim çıkamıyorsun içinden.
Ya. Ne kadar zaman geçiriyorsun sosyal medyada?
Günde bir 4-5 saat vardır.
Hadi ya.
TikTok, Instagram derken buluyor kadar. Bu şekilde.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi seneler diliyorum.
Sıklıkla kullanıyorum. Sıklıkla.
Ne kadar zaman geçiriyorsun?
6-7 saatim geçiyor.
Vallahi.
Evet.
Neler yapıyorsun?
Instagram'da geziniyorum.
Başka?
Videoları izliyorum.
Evet.
Böyle.
Sen de video yüklüyor musun?
Yok, hayır. Böyle sadece Reels izliyorum.
Bu kumar oynayanlar var değil mi? Bir de öyle platformlar var sosyal medyada.
Evet. Hı hı.
Var mı senin öyle bir alışkanlığın?
Hayır, hiç.
Ne tavsiye edersin o tip alışkanlıkları olanlara?
Ya bence oynamamalılar. Kötü çünkü sonuç olarak kötü bir şey.
Değil mi?
Evet.
Eyvallah. Sen ne düşünüyorsun?
Aynı şekilde düşünüyorum ben de.
Eyvallah. İyi seneler diliyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Gitmeyin bir sosyal medyada ne kadar zaman harcıyorsunuz?
Valla günümün yarısı neredeyse sosyal medyada geçiriyorum.
Wow. Uçuyorsun yani. Eyvallah. Neler yapıyorsun?
Video izliyorum, oyun oynuyorum. Öyle.
Senin içerik üretime gibi var mı? İçerik falan üretmiyor musun?
Yok, üretmiyorum.
Sen neler yapıyorsun?
Ben de öyle video falan
Kumar oynayanlar varmış değil mi? Bir de öyle bir platformlar var sosyal medyada.
yani.
Ha?
Yani duyuyoruz öyle.
Kumar, kumar. Evet, çok tehlikeli.
Evet.
Aman uzak durun. Varsa bu konuyla ilgili arkadaşlarınız, onları da uzak tutmaya çalışın. Değil mi? Çok tehlikeli.
Evet.
Röportaj ne için? Röportaj ne için?
Ne için mi?
Hı, ne?
Kanalında yayınlamak için.
Hı. Kanal nerede? Hangi platformda?
Bak yazıyor burada.
Hangi platformda ama?
Teşekkür ederim. Sosyal medyayı ne kadar kullanıyorsunuz?
Devamlı, <laughs> sürekli.
Wow, çok mu zaman geçiyor?
Evet.
Ne kadar mesela günde? Kaç saat?
4-5.
Neler yapıyorsunuz?
Geziyorum genelde Instagram'da falan.
YouTube'a takılıyor musun?
Hayır.
Bundan sonra takılır mısın? Benim kanalım YouTube kanalı.
Yani bakarım bir.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Eyvallah.